Hiç düşünme, çat kapı gel bir gece. Kuralım dost sofrasını birlikte. Kıralım sohbetin belini yine. Başlayıp havadan sudan ineriz en derinlere. Memleket sevdamız depreşir birden. Edebiyat parçalarız en güzelinden. Şiirler okuyup Nazım'dan, Kulevi'den kurtarırız ülkeyi kötülerin elinden. Gece sünüp ay denize düşünce, yakamoz toplarız belki göz göze. Hele bir de dokunursa yaramıza elimiz, kah ağlar, kah güleriz. Efkarlı şarkıların namelerinde. Hiç düşünme, çat kapı gel bir gece. Kuralım çilingir sofrasını yine. Okuyalım canına ayrılığın, hasretin. Sen anlat, ben dinlerim. Ben diyeyim, sen dinle. Yüz vermeyelim sessizliğin sesine. Günaydın diyelim güneşe güne. Günaydın diyelim yeni doğacak güne. Yeni doğacak güne.